Derya kuzusu bunlar, derya kuzusu.
Bir hafta önce bu boydaki bir palamut tam kırk liraya vatandaşa satılıyordu. Ancak şimdi hem boyutu büyüdü hem fiyatı ucuzladı. İşte bu boyuttaki palamut Balıkçılar Çarşısı'nda sadece on lira. Tarihi Beylkdüzü Balıkçılar Çarşısı yirmi beş sene aradan sonra tekrar hizmete girdi. İlçe halkının yoğun talepleri sonrası açılan Balıkçılar Çarşısı balık sezonuna da uğurlu geldi. Tanesi kırk lira olan palamut Balıkçılar Çarşısı'nda sadece on lira.
Ablacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya evet, altı tane istiyorum.
Altı tane miydi ablacığım?
Ee, en güzellerinden her zamanki gibi.
Bu da ablamın şansına bir. Bu da ablamın şansına iki. Ay bir de torik varmış abi. En büyüğü de ablama. Bu da altı.
Aa, onları fileto istiyorum ben güzelce.
Tabii ablacığım baş üstüne.
Evet. Alabalıklar da çok güzel.
Maşallah ablacığım maşallah. Şuraya bak. Tereyağı gibi maşallah.
Beylkdüzü Balıkçılar Çarşısı yirmi beş sene sonra tekrar açıldı. Bunu açmak da bize nasip oldu. Halk çok memnun. Fiyatlar ucuz. Palamuda rağbet var. Palamutlar şu anda on lira on iki lira arasında seyir, seyir ediyor. iki yüz senedir palamut çok pahalıydı. Bizim buraya açmamızın bereketiyle palamutlar on lira on iki liraya düştü. Palamut bir haftadır e, bu fiyatlarda, inşallah bir, bir hafta daha böyle devam edecek. Biz on lira on iki lira arasında böyle satmaya devam edeceğiz. Beylikdüzü'ne çok e, büyük bir uğur getirdi. E, palamut onun bereketiyle geldi. Biz ona yoruyoruz efendim. Halkımızı e, Beylkdüzü Balıkçılar Çarşısı'na bekliyoruz. Tarihi Balıkçılar Çarşısı'na yirmi beş sene sonra tekrar açıldı. E, halkımız gayet memnun. Duyanlar duymayanlara haber versin. Beylkdüzü Balıkçılar Çarşısı'nda palamudumuz on lira efendim. Duyanlar duymayanlara haber versin.